Gözlüğüm.
Gözlüğü kırdı doktor. Ay bu doktor şaşkın doktor çocuklar. Ay çocuklar ne oldu size? Niye ağlıyorsunuz? Uzanın bakalım şöyle. Hasta mı oldunuz acaba? Minik oyuncaklar. Size gidi size. Hadi uzanın. Ben hemen doktoru çağıracağım şimdi. Telefonum nerede? Şunu arayalım hemen. Bekleyin. Alo. Doktor Asil.
Efendim.
Merhaba. Benim 3 tane oyuncağım hasta oldu. Eve gelebilir misiniz acaba onları iyileştirmek için? Teşekkürler. Hemen bekliyoruz. Hadi bakalım gelsin şu doktor da. Ah, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Burada oyuncaklar. Hasta olmuşlar da. Biraz önce şeker yiyorlardı. Acaba karnı mı ağrıyor hepsinin? Siz de şöyle oturun isterseniz hemen ayak uçlarına da bir bakalım neleri varmış.
Olabilir.
Ne yapacaksınız merak ediyorum. İyileşirler mi?
İyileşirler.
İyileştirebilir misiniz? Hadi bakalım. Allah!
Ki.
Daha çok karnı ağrımaz mı öyle? Biraz yavaş vurun. Heh. Bu doktor da gülüyor. Gülerek iş mi yapılır? Hastaları var. Hii, İğne mi? İğne mi yapacaksınız?
İğne de var. Bu iğne de ilaç da.
He, şurup gibi de mi oluyor o?
Evet.
Hmm.
Bana da içebilir. Ama iğne yapacağız siz.
Anladım. Hepsine.
Evet.
Ay, olsun ama bazen iğne yapmak da gerekebilir, değil mi?
Evet.
İğne yaptırmamız da gerekebiliyor bazen hasta olunca.
Ama iki kere.
2 kere iğne yapacaksınız.
İkisine buna iki kere, buna iki kere ve buna iki kere.
Eyvah. Neyse, iyi olsunlar da iğne yapmak gerekiyorsa ya da bazen serum da takabiliyoruz değil mi hastayken?
Evet. Burada sorun yok ki.
Anladım. Yok, sizde serum olmayabilir ama bazen hastayken iğne iyileştirmezse eğer serum taktırmamız gerekebilir değil mi?
Evet.
Tamam. Ayağından mı hem de? Ay canım benim. Ay hiç de ağlamıyorlar. Hiç de sesleri çıkmıyor. 3 kere oldu, 4 kere oldu. Doktor bey.
Ay 4 kere değil. İki ayağını da yapacaktı.
İkişer tane mi?
Evet.
Peki. Şimdi sıra diğerinde mi?
Evet.
Çok uslular değil mi?
Evet.
Demek ki acıtmıyorsunuz.
Evet. Hiç bastırmıyoruz.
Anladım. Teşekkür ederiz acıtmadığınız için. Peki ne zaman iyileşirler?
Yarın dinlenirsen ve seni dinlerler ve uyumaya çalışırlar. Sana hem uyur, sabır cubur yemezse iyileşirler.
Aa, demek abur cubur yemeden anne ve babayı dinleyerek ve dinlenip uyuyarak iyileşebiliyoruz, öyle mi doktor bey?
Evet.
Anladım. Peki ateşleri var mı? Baktınız mı? Ateşlerini ölçtünüz mü acaba?
Ölçmedik.
Peki ölçebilir misiniz? Acaba var mı ateşi? İğne yaptık ki iyileşiyorlar mı? Bir görelim.
Evet.
Bakalım. Kaç olmuş? 37 mi? Kaç?
1000.
<gasps> Yanıyorlar bu çocuklar.
<laughs>
Ay bu nasıl bir doktor? Şaşkın mısınız doktor bey? 1000 derece.
1000 var, 1000.
1000 derece ateş mi olur?
Evet.
O zaman hastaneye götürmemiz lazım bunları.
Evet.
Eyvah! Havale geçiriyorlar. Allah korusun. Bence onun ateşi 37'dir. Siz yanlış mı gördünüz acaba?
Olabilir.
37 mi 36 mı?
30 olabilir, 30.
36 mı?
Evet, olabilir.
Kaç çıktı?
20.
Oo, buz. <laughs> Bu sefer de buz gibiler. Bence 36'dır.
İnsan.
Eyvah! Hemen geri götürmemiz lazım hastaneye. Çocuklar bu doktor galiba doktor değil ya. Sen yoksa bizi mi kandırıyorsun?
11. Hayır.
Sen yoksa doktor değil misin? Değil misin?
Doktorum.
1000 derece ateş mi olur? 20 derece ateş mi olur doktor bey?
Hayır. 11.
10.000 ateş mi olur?
Evet.
Şaşkın doktor. Aa, inanamıyorum. Bence siz bir daha bakın ateşine hepsinin.
100.
Ya. Çocuklar bu doktor gerçekten şaşkın çıktı. Bu sefer galiba 36 çıktı değil mi?
300.
Ya.
Çocuklar, ben bu doktoru galiba kovacağım evden. Kaç çıktı?
36 şimdi de.
He, düzeldiler yani. O zaman iğne iyileştirmiş mi?
İyileştirmemiş.
Ne yapmış? 36 güzel bir ateş. Ateşleri düşmüş.
Düşmedi ilaçlarsa düşerler.
Tamam, siz o zaman bana bir tane ilaç verin. Ben siz gittikten sonra onlara vereyim.
İlaca da dönüşüyor. Bunu vereyim istersen.
Olur, teşekkür ederim onu verebilirseniz. Siz bana onu verin, ondan sonra çantanızı toplayın. Artık gidebilirsiniz. Teşekkür ederim. Şimdi ben bunu üçüne birden mi vereceğim?
Rica ederiz. Evet.
Bunu böyle üçüne birden vereceğim.
Evet.
Anladım, peki.
Ama o nasıl bir ilaç biliyor musun?
Nasıl?
Onun bir tane şeyi var. Şu var ya bir şey.
Doktor bey, evimde niye geziyorsunuz? Oturup konuşur musunuz benimle?
<laughs>
Bu nasıl bir ilaç?
O var ya şey usul şey var içinden açılıyor ve içiyoruz. O.
Şurubun içine batırıp da verdiğimiz ilaçtan yani, öyle mi?
Evet.
Anladım. Teşekkür ederiz. İyileştiler değil mi şimdi?
Evet.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Artık evinize gidebilirsiniz.
Gözlüğüm
Gözlüğü kırdı doktor. Ay bu doktor şaşkın doktor çocuklar. Hadi görüşürüz siz.
<laughs>
Abone olmayı unutmayın, olur mu?
Anne.
Efendim.
Sonra sen oraya git, sonra sen doktor.
<laughs> Tamam, olur.